Sevgili arkadaşlar, hanımlar, beyler, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne, Akıbet bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hesabı çaldırdın mı gibi bir iki tane, bir iki tane yorum okudum. İnenler var bu arada. Onları bir yandan... O yakın indi. Bu akıbet modu arkadaşlar oynamayı gerçekten sevmiyorum. Çünkü bu modda rakipleri öldürmek başlı başına çok büyük bir problem. Ee, bir türlü ölmüyorlar ve silahlar sekmediği için çok fazla hasar veriyor rakipler. Bana bu modda şey demişsiniz. Daha önceki videolarda arkadaşlar şey denmişti. İşte hesabı çaldırdın mı? Bir yandan adamı dürtüyorum, bir yandan e, lafı anlatmaya çalışıyorum. çalışıyorum. Vuramayacağım, onu da vuramayacağım. Bu arada birileri de molotof atıp dur, dürtüp duruyor, sürekli rahatsız ediyorlar. Etsinler bakalım. Hesabı çaldırmadım sevgili arkadaşlar. Kendi hesabımı hala oynuyorum ama benim hesabımın ligi As ustası altı bin yedi yüz puanda. Yani As liginin üzerine yirmi beş tane yıldız kastığınızı düşünün. Çok yakın bir adam var. Ben çatıda iyi bir pusu yaparak burada arkadaşlar onu Tonga'ya düşüreceğim. Şimdi altı bin yedi yüz puandaki bir hesapla video çekilir ama tutup da on beş yirmi kill alamazsınız tek başınıza. Alabileceğiniz maksimum kill yedi sekiz olur. İkincilik, üçüncülük, bazen birincilik olur. Pusarak falan. Öyle bir maçı seyretmek keyifli olmaz diye ben de e, yedek hesabımla Alpha Ghost'la oynuyorum. O da benim hesabım. Şu karşıda bir adam var. Ben ona bir el bombası deneyeyim. Belki patlar. Ya çok hareketli ortalık. Çok fazla ses var. Bir de galiba benden başka iki takım var. Dörderli. Çünkü giren yüz üç hasar. Ay diğeri de bana... Oho, iki kişi birden bana sprey atıyor. Lan biri geldi. Kardeşim ne kadar çok adam geliyor. Bir tane <laughs> bu bak bu da diğer takımdan benim yerdeki kilimi çalmaya çalışıyor. Akıbet modunda win almak çok zor çünkü arkadaşlar bu modda adamları bitirmek, bitirmek değil de adamları bayıltmak. Bayıltmak çok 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 ciddi bir problem. Hasar yemiyorlar. Yemedikleri için de adamları düşüremiyorsunuz bir türlü. Her mermi beş on vuruyor. Şuna baksana. dört beş tane mermi değiyor K N T ile, otomatik K N T ile. Adamın aldığı toplam hasar seksen. altmış beş headshot'a iki mermiyle birlikte. Şimdi mermim bitmişti. Çok güzel oldu. Şunları çekeyim. U M P'yi de geçeyim arkadaşlar. Yine ses var ama bot sesi. Rahat rahat loot'umuzu yapabiliriz. Şunları iyice bir toplayalım şöyle. Ben oyuna devam ederken sizler de bu arada arkadaşlar bir yandan Facebook'tan izleyenler mavi butona, YouTube'dan izleyenler kırmızı butona sprey atabilirler.
iki X de çok sekiyor ama kendi dürbünü olursa sekmiyor. Ya akıbet zor ya. Yani rakipler zor değil. Kesinlikle zor değil. Şuraya da bir otomatik tuşu koyayım da arkadaşlar. Zor olan şey rakiplerin e, ölmemesi. <laughs> Rakipleri bir türlü bitiremiyorsunuz. Bir de mermi çok çabuk bitiyor. Sprey yani sekmiyor ya silah. E siz de çok çok sıkıyorsunuz abi. S- sıkınca da mermi birdenbire bitiveriyor. Az önce bitmiş, görmemişim bile ya. Allah'tan adam adamda falan geldi. Birkaç kere öldüm. Bu dördüncü, beşinci denemem arkadaşlar akıbeti. Hele benim hesap biraz daha yüksek ya rankı. Evo rankı da yüksek. O yüzden şey yapıyor. Yüksek rakipler atıyor. Bir de marketten biraz alışveriş yapacağım. Enerji ve sağlık eşyam var, fena değil. Enerji alacağım bol bol. Sesleri göremiyorum. Herhalde onlar bot, çok da dert etmemek lazım. Ben bir yandan öne doğru gideyim. Yani sizlerden ricam arkadaşlar, ücretsiz desteklerle ne olursa, çok önemli değil ne oldu. Hani önemli olan size yük olmadan bana destek olabilmeniz. Ücretsizlerle birer tane ateşleyin gelsin. Karakter gene bug'a girdi. İlla yere yatacaksın bunu düzeltmek için. Yani öteki türlü düzelmeyecek kardeş ya. Bir de benim mouse'um bozulmuş abi. Sağ klik çalışmıyor. Bana şöyle iki yüz ile dört yüz beş yüz lira arasında bir mouse tavsiyesi yazabilirsiniz aşağı. Sağ klik çok çalışmıyor abi, bozuldu. Bazen iyi çalışıyor, bazen hiç çalışmıyor. Dürbün açmada çok sıkıntı yaşıyorum. Geçenki M yirmi dört hatası da biraz ondan kaynaklanmış. Biraz da tabii kurmalı tüfek dokun bırakta kalmış ondan dolayı. Tam karşıda bir adam koşuyor. Ya bir de akıbette şöyle bir şey var. Siz nasıl elbise giyerseniz giyin, sadece sizde elbise görünüyor. Diğer rakiplerde elbise görünmüyor. Rakiplerde herkese kendisinde görünüyor. Neden bu kadar zor anlattım bilmiyorum gerçekten. E bu yüzden karşınızdaki adama nasıl bir tutum takınmanız gerektiğini anlayamıyorsunuz. Genelde çok kaliteli elbisesi olan oyuncular fanatiktir, çok oynarlar, iyi oynarlar, tehlikeli oyunculardır. Yani yılan, yılan elbise giyenler de yılandır yani. Şuradan drop'u da bir boşaltalım. Gene bir adam daha var. yetmiş sekiz hasar, baksanıza ya. Şu ön tarafta iki tane yapayımız var. Ahmet'le Ayşe diyelim bunlara. Onları da çekelim. Yo, Ali ile Ayşe daha iyi. Ali Ayşe'yi seviyor. Lobide bile botlar el ele tutuşuyor. Çok fazla adam var. Şunu kaçırmadan kilini çekeyim de arkadaşlar. Ondan sonra... Ha bu arada neden M on iki, M K on iki kullandığımı merak edenler olabilir. Onlara da şöyle bir ipucu vereyim sevgili dostlar. M on iki kullandığınızda silahınız çok fazla mermi tüketmiyor. Ve bu modda zaten her mermi beş, altı, yedi gibi hasarlar verdiği için böyle bir otomatik silahla oynamak size avantaj sağlıyor. Daha fazla hasar veriyorsunuz. Ama benim favorim A V M. Ya bu modda tek atabilen tek silah A V M. yüz on falan vuruyor olması lazım headshot'a. Allah Allah, adam da değilmiş. Kütükleri adam sandım. Bakalım bu arkadaş ne götürüyor? A V M A C bu ne? Sonundaki A C ekinin ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsınlar, öğrenelim beraber. Bir de Livik harici harita istemişsiniz. Onu da çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu aralar bir ağır silah denemem var. Ee, belki bir yirmi killi bir ağır silah videosu her an gelebilir. Sevgili rakipler, ben yerindeyim. Bir tanesini gördüm galiba. Evet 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 bir tanesini görmüşüm. Mermi yemedi A V M ile. yetmiş hasar ona. O da pusmaya karar verdi. İki tane rakip saydım orada. Allah Allah. Demek ki bunlar takım arkadaşlar. Çünkü birbirlerine yine sıkmıyorlar. Üstelik yo, sıkıyorlar. Ha, o buraya sıkıyor. Pardon, önümde adam var. Güzel sprey. Okey. Bir tane daha var. Allah, geri çekilmem gerekecek. Baksanıza abi, çok güzel ya. Yani bu M on iki zaten ben şunu da çalabilir miyim acaba? Zaten ben bu silahı normalde de çok seviyorum arkadaşlar. Ya bir de bu modlarla falan karışınca muhteşem oluyor. Bayılıyorum ya. Çok güzel bir silah bence. Ama işte biraz parmak yoran bir silah. Çünkü e, basılı tutmayacaksınız. Tek tek atacaksınız. Ondan dolayı birazcık sizi yorabilir. Adam da sağ bekten aşağı doğru gidiyor. Alandan gidiyor aslında ya. Bu Livik'te alan çok vurur ama bu adam ölmemekte ve alana girmemekte ısrar ediyor. Çok zeki bir oyuncu var karşımda. E, tabii biz de fena değiliz. Az buçuk oyun tecrübemiz var. Bir şeyler yap- yapabiliriz burada. Yeter ki bana açık versin, bana göstersin bir yerlerden de göremiyorum bir türlü. Yok, hala göremiyorum. Gene bir hain pusu var arkadaşlar. P doksan zaten bu Akıbet modunun favori silahlarından. Bir tane daha adam var. O da adam kaldırma yerinde. Onu hiç görememiştim. Bu nereden çıktı bunlar? Ben ikisinin arasında kalmayayım abi. Bomba tek atıyor size. Bombayla patladığınızda direkt ölüyorsunuz. Bu adamı buradan çekme ihtimalim. Abi doksan dört yiyor. Baksanıza ya. Ha gerçi kendisi gösterdi. Onun kendi bileceği işte. Yani doksan dört o kadar mermi. <laughs> Ya diğer modda olsa oynanmaz yani oyun. Adam ölmez çünkü adamlar ölmez. Kimseyi öldüremezsiniz. Lan ben sizden umudu kestiydim. doksan üç mü? <laughs> bir, iki, üç tane adam var önümde şu anda görebildiğim. Bunlar dört bile olabilir. Bombam bir tane var. Atmayacağım. Yetişmeme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Şu kalkanı şuraya açarsam. Gerek var mı ya? Biraz daha yüksek yani. Şu tahtaların üstüne açabilir miyim acaba? Ya da e, çünkü çöp etmesem mi? Çünkü bunlar açık alan lazım olacak. Çalı da yok burada. Burası tıraşlanmış kel kafası gibi yani. Sinsin kafası gibi arkadaşlar. Çünkü çalı yok. Saklanamıyorsunuz adamlardan. Bak bir tanesi de oradan yaklaşıyor. Acaba vurabilir miyim? Nerede?
Bunlar az önce az önce beni darlayan arkadaşlar olabilir. Kalkana geçeyim tekrardan. Bir de bunlar hareketli mi? Yok ya arkadaşlar, bu üç kişi bence bana rushlamayacak. Çok dikkatli oyna oynayacağım bu maçı ya. Win için mücadele edeceğim artık. Bu maç win olmalı. Çünkü bir maç kaçırdım arkadaşlar. Abi nasıl değmiyor? Orada işte kafası. Yani gidip geliyor ama orada sonuçta. Bak. Birisi daha ateş ediyor buralardan. Arkadaşlar o öldüğüm maçta oyun alanını öldüm ben. yüz yetmiş dokuz mu? Aa, bebeğim benim ya. İşte bu çok güzel bir şey. Ee, mükemmeldi ya. Maçın ortasında on beş kilim vardı. Daha kırk kişi varken on beş kill almıştım. Adamı da gördüm bu arada. Bence bunlar bitti artık. iki kişi ise. Aha, hasarımı saymadı. Hayattaki şansım ancak bu kadar olabilirdi arkadaşlar. O da az önce olmuş oldu gördüğünüz gibi. Ben anasını satayım, killleri nasıl kaçırıyorum anlamıyorum ya. Vallahi çıldırırsın abi yani. Bu sağ bekte iki... Aha. Çok güzel. Az önceki hasarı da saymamıştı. En azından bu ona böyle karşılık olmuş gibi oldu. Şimdi o sis eğer bitmezse orada üç tane daha adam olması lazım. Çok geniş. Or- oraya üç kişi çok rahat sığar abi. dört, gerçi dört olamaz. Bir tanesini <laughs> çektim az önce. Alanla birlikte bu sisin kapanmasını bekleyeceğim. Sonra arabam var zaten. Az ileri gider, park eder. Kendime cover yaparım. Bir kalkan açıldı. Sol taraftan bir sabit dur. Let's go. doksan üç hasar ve lobi. Evet, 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 evet. Bunlar arkadaşlar. Biri gitti. İkincisi gider mi? Gitti. Let's go. Let's go. Taş kafa yargı dağıtıyordu şu anda. Biri de alana düştü. Çekelim lütfen. Bu killer bizim elimizin emeği, gözümüzün nuru arkadaşlar. Bu killeri geride bırakırsam ben ne anlamı var bu kadar spreyin, bu kadar cefanın. Alan öldü. Yedeli Kaleste. Çok güzel, çok güzel. Alandan hasar yiyen rakip. Oo bebeğim. Bebeğim bu arada son iki kişi. Arkadaşlar bazen dürbün hızlı hızlı açılıp kapanıyor ya. Ölmeyeyim ya. Biraz delindi ama neyse. Neyse sıkıntı yok. Neredesin sen? Ha, solda. Dürbün bazen açılıp kapanıyor. Bunun sebebi ben değilim. Mouse'um bozuldu işte dediğim gibi bazen kendi kendine çift tıklıyor. Böyle yarım bastığında. Şunu bir çekeyim de. Bunlar iki kişi olursa beni öldürürler. Çünkü çok çok güçlüymüş bu rakipler. on canım kaldı az önce, ölüyordum ya.
Bombadan hasar yemiştir umarım. Bir tane sis önüme doğru az alana gireceğim. on iki ne ya? dört metre, bir metre alandayım. Ah şu dürbün beni biraz yormasa, dürbün açıp kapatma. Ben çok dürbün açarım. Kaç metre var alana? Oo. üç metre. Tamam, ben buradan alana geçerim ya. Çok rahat. Şu bombalar bu Akıbet modunda acaba duvarın arkasından hasar veriyor muydu? Ona göre duvara yaklaşacağım da. Sanki canlı yayın yaparken birisi ver, şey yazmıştı, veriyor yazmıştı da. Şimdi soldan alana geçerim. Bir kalkan açarım abi. Kalkan açtıktan sonra easy game easy win. Alandayım zaten. What the f***? Arkadaşlar <laughs> kalkan bitmiş. Niye demiyorsunuz? Neyse. Neyse neyse. Şu geliyor. Let's go bebeğim. Let's go. Ah, arkadaşlar. Abi size artık öpücük atıyorum ya. Harikasınız ya. Vallahi harikasınız ya. Çok kalkanın olmadığını öğrenince ben dedim herhalde bu maç burada bitecek. Ama Allah'tan varmış. Şimdi saygıdeğer arkadaşlar, maç sonuçlarına gelecek olursak bakalım ne yapmışız. Dediğim gibi bu hesabın rankı çok yüksek. As otoritesi on yedi kill ve iki bin sekiz yüz yirmi sekiz hasarda. Büyük ihtimalle benim bu hesapta aldığım ilk akıbet win'i arkadaşlar. Çünkü ben daha önce hiç böyle hani akıbette bu hesapta win alabildiğimi hatırlamıyorum. Çok zor, ölmüyorlar. Hanımlar beyler, kendinize çok iyi bakın. Mavi butona Facebook'tan sprey atmayı, YouTube'dan kırmızı butona A V M ile headshot atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.